But it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Gençler hepinize merhabalar. Şimdi Yunus'un arkasına takıldım, gidiyorum. Nereye gidiyorum? Bir arkadaşımı alacağım. Kızılay'da buluşacağız onlarla birlikte. Niye Yunusların arkasına takıldım? Çünkü herkes yol veriyor. Kendimi böyle kaymakam gibi hissediyorum. O yüzden takıldım, gidiyorum. Bu arada bugün nereye gideceğiz? Harley Davidson'a gidiyoruz. Ankara Armada Harley Davidson yetkili servisine. Ne alacağız oradan? Harley motoru almayacağız. Triumph alacağız. Daytona 675 R. Bir de onun incelemesini çekeceğiz hep birlikte. Niye oradan alıyoruz peki? Aklınızdaki soruları ben direkt cevaplayayım da. Çünkü Öhlis amortisörleri yapan tek yetkili servis orası. Sağ olsunlar bizim motorumuzu da kabul ettiler. Arkadaşımız da yeni aldı. O yüzden oraya gideceğiz. Bak şimdi bak. Nasıl ki çok havalıyım ya. Bak bak nasıl tip tip baktı, gördün mü? <laughs> Açıl, yol ver. Ya o ne lan? Direksiyon sağdaydı lan onun. Ondan tip tip bakmış. Çekilin. Çekilin, Yolcuoğlu geliyor. Çıkın. Ben triplere düştüm ya. Ben bunları böyle çekiyorum çekiyorum, ondan sonra kendim gülüyorum arkadaş, yemin ediyorum. Hadi. Açıl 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 açıl. Şimdi bunların arkasına takıldım da gideceğim yolu unutmayayım ya. Ben buradan U çekeceğim aslında. Sigara bana geldi hanımefendi. Durduk. Bak nasıl bakıyor Yunuslara, gördün mü? O otobüs geldi önümüze. Bir Yunus kadar süreriz ya, ne olacak ki? Arkasındayız işte. Kıvrak hareketler yapıyorlar ama. Havalı bir şekilde gitmeye devam ediyorum. Ne kadar güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Halkı falan mı selamlasam? Halkı falan selamlıyorum bak. Gördün mü? <laughs> Biraz çok hareket yaparsan, biraz daha böyle şımarırsan motorun üstünde adamlar vuracak ondan sonra. Bak onlar da halkı selamlıyor, gördünüz mü? Hayır, görev arkadaşlarına selam veriyorlar. O kadar da değil.
2-3 tane Yunus kanka edineyim de onlarla birlikte süreyim abi. En mantıklısı, en güvenlisi bu. Ne gerek var başka şeye? Ha buradan U çekecektim. Ben de U çekecektim. U yasak mı, temiz mi? Temiz. Bak bak Yunus abime bak nasıl dönüyor. Helal olsun be. Dörtlümü yakayım da. Ben şeye gidiyorum, Kızılay'a gidiyorum merkeze. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Video çekiyordum, aldım artık sizi.
Evet, gördüm.
Görevdesiniz diye alıyorum ya, yapacak bir şey yok.
Nasıl?
Görevdesiniz ya, almama sıkıntı yok değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Olcan ne yapıyor?
Ne yapsın, o da egzoz aldı ya kendine.
Egzoz aldı mı?
Egzoz aldı.
İyi, hadi bak.
Hadi görüşürüz. Tanıyormuşum ya la ben. Gerçi ismini unuttum ama. Şimdi onlar görevdeyken aslında hani çekmek veya çekmemek arasında kalıyorum da sıkıntı yokmuş işte gördüğünüz gibi. Ben de çektim zaten. Karşıda da bir tane süper tenere var. Kapatıyorum. Arkadaşlar bir dakika, böyle kapatılır mı ya? Kapatıyorum ne? Bu arada arada aynama bakmamın sebebi kamera çekiyor mu çekmiyor mu bir kontrol etmem. Çünkü bazen gidebiliyor. O yüzden de boşa konuşmak istemiyorum. Sizinle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum kamerayı. Şuraya girip arkadaşımı alayım. Sonra Harley'in orada bir daha çekelim. Sonra bir de inceleme çekelim. Nasıl? Efsane. Hadi görüşürüz. Birazdan görüşürüz.
Evet, motoru almaya geldik. Şu anda Harley'in yetkili servisindeyiz. Burası Armada'nın alt katı. Bak detaylı anlatıyorum. En son birkaç arkadaş şey yazmıştı yoruma. Abi gittiğin yerleri bir bize söyle de biz de kafamızda şekillensin falan bilelim diye. O yüzden. Burada işte Harley'in motorları falan filan var böyle. Bizim motorumuz da bu. Bunu almaya geldik. İşte bunun amortisörlerine falan filan bir şey yaptılar. Makine şu abi.
Ya aynası var çocuklar geçecek.
Aynaları da çok değişik.
Ha?
Aynaları çok değişik değil mi?
Ayna zaten şey farklı, sadece arkayı göstermek için biraz daha. Yanındaki tam olarak yanındayken gözüküyor falan. Dışı o ayrı ya.
Peki bunu değiştirecek misin?
Orijinalini takmayı düşünüyorum bakalım. Da duruma bağlı.
Değil mi? Bu aynaları çok değişikmiş. Ben ilk defa görüyorum. Bu aynaları. Şey de var. Kamera takmak için depoda şey de var.
Ha var var depoda. Yeri var.
Araba kaçak var ki şurada bir şey.
Baksana. Çok kırlar gel. Aynalara baksana.
Şeyi anlat. TTX 36.
Dur ya, onu sonra yapacağız.
Onu o zaman sonra TX 65. TX 30 öyle bir şey.
Hadi gidelim. Ben de hala hastayım. Yoksa bu hafta birkaç tane video yapacaktım ama yapamadım. Şimdi Harley'in şeyine giriyoruz. Yetkili servis içine girdik. Bak burada Öhmis amatörler falan filan var, görüyor musunuz? Bunlar amatörlerin kralı burada, işte ne bileyim motorlar var. Electro Glide falan. Tamam kanka sen takıl. İşte burada bir şeyler izliyorlar falan. Öyle şimdi motorumuzu alacağız. Ödeyeceğiz işte. Ondan sonra Bilkent tarafına gideceğiz. Görüşmek üzere orada gençler.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. Another day.